Bugün Blade Ball oynuyoruz. Evet, bölüm on bire hoş geldiniz. Ve size özellikle anladığım göstereyim arkadaşlar. Hani ben bir tane dört iki zıplama aldım ya. O çalışmıyordu ya. O çalışıyormuş aslında. Abi <laughs> neyse, özelliğe bakmayı bakacağız. Evet, o özellik şöyle işe yarıyormuş. Bunu taktığımızda dört kere böyle zıplayabiliyormuşuz baba. Hani bunu çıkarttığımda mesela bu özelliği taktığımda iki kere zıplıyoruz ya. Ama bunu taktığımızda dört kere. İşe yarıyor vallahi, güzel özellik. Tam buraya bir de oyunun içinde bile deniyor bu. Bu, bu özellikten güzel bence. Özellikten güzel. Özellik çok iyi, ben sevdim. Bir de şurada Halloween Speed var. Bunun için üç yüz tane şey lazım. dört yüz. Oha yani. Oha yani. Burada da şanslarını gösteriyor. Kaç çıkıyor böyle. Evet. Yani işe yarıyor ya. Top geldiğinde hızlı bir şekilde işe yarar. Top hızlı bir şekilde bize geldiğimizde işe yarar. Abi bizim takımdan birisi yok ki. Ama kırmızılardan bir tek ben varım ya. Şansa bak. Ay vurdum ama vurdum ya. Gerçekten siz de gördünüz. Neyse. Artık şu gruba bir şey gelsin abi. Uzun zamandır gruba bakamıyoruz. Hop. Evet, burada gördüğünüz gibi şeylerimiz var. Ben bu özelliği sevdim. Siz sevdiniz mi? Yorumlara yazın. Ben de kaç tane şeyim var? O otuz bir tane şeyim var. Burada da ödüller var. En iyi ödül bu kılıçmış. Ya burada da hava var. Ranked'e gitmiştik. Ben şuraya çıkacağım.
Güzel. Yellow takım kazandı. Belli zaten. Yellow'un kazandığını, sarı takımı kazandığı belli ya. <laughs> Prolarlar. Harbiden prolar. Oo, bakın hiç belli oluyor, olmuyorum. Dur, dur belli olmayacağım da. Düzgün saklanırsam. <laughs> Düzgün saklanamadık. Mavi takımı. Mavi takım. Ya bu sefer de kırmızılarda pro var ya. Alın ben her katı, her takım olduğum, ben hangi renkli takım olduğumda niye benim takımım hep noob oluyor? Ben anlamıyorum abi. Evet, onu öldürdük. Hayır ya, bizim takımdan birisi daha öldü. Abi ya. Olamaz. Karşı takım pro. Allah. Bizim takımdan yine birisi öldü. Abi çok yakın ya. Böyle bir şey mi yani? E, para, parayı ne yapayım ben? Yani özellik fena değil arkadaşlar. Fena değil ama ben bu özelliği daha çok seviyorum. Bakın oyunda no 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 no. Yeni bir tane video çektim. Ona takıp izleyebilirsiniz. Teker tek ödül verdi. Ne verdi? Hiçbir şey. Hıyar vermiş. Hadi bakalım. Ay, hayda be. Çok şanssızlar baba. Hadi bakalım. Ya yapma Mila abla.
<laughs> Öldü. Öldü. Oğlum topa nasıl vuramazsın? Erken basmayacaksın. Tam önünde olduğunda, tam yaklaştığında. Ha, onu tek başına bıraktım diyecek. Adamı öldürdük lan bedavadan. Hadi bakalım. V S'miz baş. Ha, top öyle bir hızlandı ki vallahi. Hızlanmadan top öldü. Harbiden. O V S başladı. Ne yapıyorsun? Şey yap. Hop! Hadi bir anda ölecek. Bana geliyor.
Gelmiyor ki.
Hadi.
Ne hatırlamıyorum.
Allah.
Enayiler sayesinde de topu açmalı. Şaka şaka.
Öldü be.
Biliyordum.
Mesela videodayım. Videoya selam ver.
Bugün cuma esere kapa.
Videoya selam ver.
Vermiyorum.
<laughs> Bugün cuma değil lan, pazartesi.
O da benim için cuma sayılıyor.
Hasan. Arkadaşlar o sırada A F K server'a ışınlandı valla. Ama dünyaya git Allah'ım. <laughs> Biz nereye gittik Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Neyse. Azıcık noob'ların yerine geldik galiba, evet. E burada noob'lar var gerçekten. Farklı farklı. Ne yapıyor? Ben bu dünyayı ele geçireceğim. Ve hepinizin işini bitireceğim. Ha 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 ha. Gerçekten bu fena. Ha.
Hayır. Beni öldüremeyeceksin. Beni öldüremeyeceksin. Tamam mı? Ben Bakolim. Çok güçlüyüm. Ha, öyle olsun ha. Sen Bakolsan beni ne yapacaksın ha? <laughs> Bakon versus canavar arkadaşlar. Mirala sence Bakon mu alır canavar mı?
Bakalım.
Doğru cevap. Sizce yorumlara yazın.
Canavarım mı?
Bakon mu alır canavar mı? Kavga başladı. Bakon vs. Bam! Canavar öldü. <laughs> Ve kazanan Bakon.
Bak onu ben de çok severim.
Yeah, Bakonlar yendi bu savaşı Bakonlar. <laughs> V S'ye bakalım arkadaşlar. Merhaba. Şurada ödeğimizi alırım. Burada ödül ve beşinci gün. Bu özel kılıcı alacağız. Burada da Sant yani canavar şeyleri var. Oo, yeni haritalardan birisi geldi. Güzel. Yeni haritalardan birisi. <laughs> A F K kişiyi öldürdük. Şansa bak. Bakıyor. Yeni bir tane adam vuruyor. Ayda bu çocuk zor. Çocuğum topun yakınına gidersen zor olurdu. Benim yanımdan birisi öldü az önce. Santa. Ha, ne Santa'sı? Cadılar Bayramı'ndayız. Yılbaşında değiliz. <laughs> Santa diyorum ben. Santa. Yılbaşında yine bu oyuna belki yılbaşı güncellemesi gelecek.
Artistlik yapıyor, öldü. Allah'ım, artistlik yaparsan ölersin, bir de diyor ki at bana. At bana. Ashley. Look at me. Ashley ona bakma, bana bak. Ashley. Bana bak dedim. Ya vurdum ama vurdum vurdum. Deli oyun. Deli. Deli. <laughs> Neyse arkadaşlar. Acaba patlama efektleri buradan alınıyor. Cadılar Bayramı spinine götürüyor burada çarkla. Burada böyle şeyler koymuş. Ödüller. Ödüllerin olduğu yere gittik. Şimdi ödülleri tamam. Burada takım kurma bir yeri var galiba. Shop. Son olarak da shop var. Yani güzel güncelleme. Elbette güzel güncelleme. Son iki tur daha atacağız ve videoyu bitireceğiz. Son iki tur atıp videoyu bitireceğiz. Orada Teabant diye bir şey yazıyor, okuyamadım. At. Heh. Varsa atlayıp artistlik yaparsanız ölürsünüz ya. Ama öyle oluyor biliyorum ben. <laughs> Çocuğun dibindeki kişi oldu aga be. Yakından bir V S'ye kazanan. Tamam öleceksin bak şu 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 keltoş var ya kaşınıyor. Öldür onu. Of ya, öldüren işte. Keltoş babana koş. Ya abi vuruyorum, gerçekten çok şanssızım ya. Arkadaşlar siz de görüyorsunuzdur, vuruyorum. Gerçekten oyunda bir hile vardı. Ara sıra da hile. Ben vuruyorum.
Neyse şimdi uyuyacağım arkadaşlar. Oğlum. Arkadaşlar video bitti mi? Evet. İkinci tura mı başlıyoruz? Allah. İkinci tura başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Abi şu keltoş var ya çok pro abi. Hmm, oyunun birincisi olabilir sonra. Kızım. Kız Bako mu? Bako yoksa normal bir karakter yapmış kız mı? <laughs> Öldü. <laughs> Topa vuruyor. Topa niye kafa atıyor?
Çok hızlı oldu.
Kafa atıyor top. Aa.
Hırsızdı.
Kafa atma topa.
Değil.
Evet. Allah patladım.
Ne yapayım?
Zort. <laughs> Allah çocuk ne biçim öldü. <laughs> Çocuk öldü le. Patladı, patladı. Dayanamadı galiba. Çok hızlı olduğu için. Onları satarken. <laughs> Öldü. Dayanamadı bu da öldü.
<laughs> Allah'ım top çok hızlı gerçekten arkadaşlar. Ve bu son bu son bu videomuz bu bu videomuz bu video dur dur bir dakika dur. Evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu videomuz ah, ah, ah. Neyse son tur atak mı? Hadi atak ya, hadi atak. Evet. Remote Motionis Motionis Bizim takımda yedi bir dört. Bizim takım pro, bizim takım pro. Allah'ım yarabbim. Öldüler. Petledim petledi. Hayır ya. Ya gerçekten bizim takım niye böyle? Hayda. Zor. Zor. Hayda. Sen gidecek de. Kesin gidecek o top. Kesin bana. Hayır. Oh. Abi bu çocuk valla pro pro. Pro'nun tek hatta pro'yu bile geçmiş. Öldürdüm. Harika be, neyse. Bu videom burada. Sonra gelirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.